Yok Ömer şöyle mükemmel, böyle çalışkan. İyi tamam. Benim fadırım otursun Ömer'iyle beraber o evde.
Sen ne diye kuruldun oğlum Ömer'e bu kadar?
Oğlum anlattım ya. Benim babam Ömer'i benden daha çok seviyor. Ya ben sevmesin demiyorum. Sevmesin demiyorum ama ya bir kere ya. Bir kere bu hayatta bana da bir sevgi göstersin. Ben çok şey mi istiyorum Tolga?
Oğulcan sen benim babamı tanıyorsun değil mi? Ha? Senelerce bana da Leyla'ya da neler çektirdiğini biliyorsun değil mi? O yüzden yani bunları düşündüğüm zaman senin bu söylediğin şeyler bana biraz... Ya özür dilerim ama garip geliyor. Ben Orhan amcayı tanıyorum. Ben isterdim yani benim de Orhan amca gibi bir babam olsun. Adam sizi çok seviyor oğlum. Adam sizin için her şeyi yapar.
Çok seviyor. Çok seviyor. Oğlum 19 yaşındayım ya ben. 19 yaşında babamdan da tokat yemezsin değil mi? Benim de bir gururum var. Bir de herkesin içinde. O kadının gözü önünde.
Tamam eyvallah. Bir şey demeyeceğim. Peki sen Ömer'e niye sinirlendin onu söyle.
Ben geri zekalıymışım, şımarıkmışım. Goy goy peşindeymişim her zaman. Herkesin gözü önünde bana geri zekalısın diyor benim kuzenim. Canımdan çok sevdiğim kuzenim herkesin gözü önünde. Çünkü o bütün dünyayı sırtlıyor. Sanki biz hiçbir halt yapmıyoruz bu hayatta.
Yani yalan yok oğlum şimdi. Adam gözümüzün önünde neler yaşadı hepimiz gördük biliyoruz. Bir şeyleri sırtladığı kesin. Bir şey de diyemiyorum.
Tamam sen Ömer'i övmeye devam et. Sen de devam et.
Oğlum ben senin kardeşinim. Anladın mı? Ben senin her zaman arkandayım, yanındayım. Ne zaman istiyorsan. Seviyorum oğlum ben seni.
Madem seviyorsun o zaman diyeceksin ki haklısın Oğulcan. Haklısın, sen haklısın kardeşim diyeceksin. Kal burada diyeceksin, karnın aç mı diyeceksin, çay içer misin diyeceksin değil mi?
Haklısın Oğulcan.
Karnın aç mı?
Karnın aç mı?
Kal burada falan.
Sen niye eve gidiyorsun ki zaten? Kal burada.
Çay içer misin?
Çay içer misin? Çay yaptım.
İçerim, yemin ederim içerim. Bir de yarım ekmek arası böyle peynir varsa çok güzel olur biliyor musun?
İyi tamam sen şu montunu falan çıkar ben sana bir şeyler hazırlayacağım. Şişt. Lan yalnız bana bak. Bak insanlar seni merak eder gece gece saçma sapan iş yapma. Sen mi arayacaksın ben mi arayayım?
Tamam sen ara zaten bir Aybike merak etmiştir. Geri kalan hiç zannetmiyorum. Arayacağım mı? Otur. Ben de duyayım.
Alo Tolga.
Oğulcan bana geldi haberin olsun. Yani öyle merak etmeyin falan diye söyleyeyim dedim tamam.
Tamam, tamam. Arıyoruz. Ömer'le neden açmıyor?
Canı çok sıkkın.
Canı çok sıkkınmış bu arada.
Üzgün, üzgün falan filan nasıl toparlayacağımı bilemedim vallahi, ne hale gelmiş çocuk. Kırdı döktü. Bir şeyleri kırıp döktü burada, rezil etti her yeri falan da sıkıntı yok yani, ben halledeceğim.
Tamam anladım. Bak sen onun yanında ol, tamam mı? İyi bak ona.
Hadi iyi geceler.
Hadi görüşürüz. Tolga'daymış.
Neyse iyi. Bu gece kalsın orada da. Ben yarın gider konuşurum onunla. Sen de üzülme artık ya. Bak arkadaşınıza kalıyormuş işte.
Ben hala anlamıyorum ya. Bu kadar sinirlendirecek ne yaptım acaba?
Ömer sen de daha tanımadan etmeden Cansu'yu savunuyorsun bize karşı. Bu biraz ilginç değil mi?
E siz küssünüz diye ben de mi küs olayım kızı da? Bir şey yapmadı bana.
Kızım Ömer'in ne suçu var ya? Tamam Cansu patavatsızca söyledi ama haksız mı yani? Abin resmen kıskandı işte.
Senin yüzünden. Beni övüyorsun, Ömer'i övüyorsun ama konu Oğulcan'a geldiğinde sürekli yargılıyorsun çocuğu, sürekli ezikliyorsun.
Doğru söylüyorsun kızım. Haklısın. Şu veli toplantısından sonra çok yüklendim çocuğa. Ama yani onun yaptığı da iş mi ya? Terbiyesizlik ya bu yaptığı. Yalan mı?
Değil. O konuda da sen haklısın.
Neyse en azından nerede kaldığını biliyoruz.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.